Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel oyayı yapmayı göstereceğim. Bunu ben çeyiz için yapmıştım. Çeyizimden bir parça. Bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim ve ayrıntılarıyla öğretmeye çalışacağım. Buyurun başlayalım. Şimdi şöyle zürafamı yaptım ve örneğin kurulumunu yapmaya başladım arkadaşlar. Şu şekilde iki zürafadan bir tane yuva yapıyoruz. Yuvanın içine bir düğüm atıyoruz. Küçük bir püskül yapıyoruz. Şu şekilde küçük bir püskül yaptık ve tepesine bir düğüm atıyoruz. Bir zürafa atlayıp yandaki zürafaya geçiyoruz. İpi bol bırakmayalım çünkü üstüne çiçek yapacağımız için ip zaten genişleyecek. Bu şekilde altının kurulumunu yaparak devam ediyoruz. Daha iyi görünmesi için ben biraz büyük yapıyorum. Zürafaları da büyük yaptım. Ama oya yaparken ne kadar küçük yaparsanız oyanız o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. İşte böyle. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, beğeni ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlar, siz de abone olup beğenip yorum yaparsanız müteşekkir olurum.
Bu şekilde kurulumunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Oyamızın alt kurulumunu bu şekilde yaptıktan sonra yeşil iplikle üzerine küçük pıtırcıklar atacağım arkadaşlar. Şöyle çift düğümle yapalım. Bunları keseceğimiz için açılma ihtimali olmasın. Bu kadar. Birer tane küçük pıtırcık yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde küçük pıtırcıkları yapalım. Pıtırcıkları tek tek keseceğiz ve ondan sonra üzerinin güllerini yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Öyle zor değil, hemen yapıp yapıp geçiyoruz. Evet, bu şekilde bitirdik. Şimdi püsküllerini keseceğiz. Püsküllerini nasıl kesmelisiniz onu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Çok fazla ip bırakmayalım ama düğümleri de kesmeyelim. Yoksa pıtırcıklarımız açılır. Şu şekilde keseceğiz. Ben temizleyip geliyorum şimdi. Pıtırcıklarımızı yaptık. İpini temizledik. Şimdi güllerini yapmaya başlayacağız. İlk başta şöyle Bordo bir renk kullanacağım. Pıtırcığın hemen kenarından şuradan bir düğüm atıyorum. Çift düğümle sağlamlaştırıyoruz. Şimdi pıtırcığın diğer kenarından ip uzatacağız. İpin boyutu şu kadar olsa yetiyor. Sonra pıtırcığın diğer kenarına tekrar ipimizi uzatıyoruz. Şöyle ters çevirirseniz ipin boyutunu daha iyi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki katlı bir ipimiz oldu. Bir tane boş düğüm atalım. Yanına küçük bir püskül yapacağız. Yanına bir düğüm. Şu şekilde. Sonra yanına bir tane daha püskül atacağız. Şu şekilde. Bir tane daha düğüm, bir tane daha püskül. İkişer düğüm bir püskülle devam ediyoruz. Düğümlerin, püsküllerin aynı boyda, aynı sıklıkta olmasına dikkat edin arkadaşlar.
Son püskülümü yapıyorum. Son düğümü çift sarıp tamamlıyorum. Elimizde son halini verelim. İşte son hali böyle arkadaşlar. Şimdi diğer renk gülünü yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, oyamızın son hali böyle arkadaşlar. Çok zevkli, çok güzel duran bir örnek. Zevkle yapın, zevkle kullanın. Abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.